Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle E T S ikide mod çekimi yapacağım. Şimdi mod nasıl indirilir onu göstereyim. Mod araba diyelim şuraya hemen. En üstte çıkan yere girelim. Hepsinden indirebilirsiniz yani beğendiğiniz modları. Burada M altı varmış. Sonracığıma Golf varmış. Aa, burada Passat'ımız varmış. Biz Passat indirelim. Passat varyant, varyant modeliymiş bu arkadaşlar. Hemen aracımızı bütün mod galerisinden alabilirmişiz. Mod indir diyelim şuradan. Burada güncellemeleri falan gösteriyor. bir kırk iki için, bir kırk üç için. Sizin sürümünüz neyse onu indirebilirsiniz. Biz direkt buradan mod indir diyelim. Şimdi buradan download diyelim. Hemen şu on saniyesi dolunca inmeye başlayacaktır zaten otomatik olarak. Bakın hemen inmeye başladı. Hemen şu reklamı kapatalım. İnmeye başladı. İnsin, hemen geliyorum.
Arkadaşlar şimdi indi. Hemen şimdi burada indirenlere geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada Passat'ı gördünüz. Bu Passat'ın üstüne tıklayın, kopyalayın. Ben şimdi kopyaladım. Belgelere gelin. Buradan E T S iki mod. Buraya gelip yapıştır diyeceğiz. Yapıştır nerede? Heh, yapıştır dedik. Bakın arkadaşlar yapıştı. Şimdi hemen oyuna girelim. Oyuna giriş yapacağız. Arkadaşlar şimdi oyunumuzu açtık. Buradan mod yöneticisine girelim. Girdikten sonra zaten direkt burada Passatlar böyle etkin ederseniz etkin olur. Hemen buradan çarpıya basın. Yani alttan ilk değişiklikleri onayla deyin tabii ki de siz. Bunu unutmayın, buraya basmayı. Değişiklikleri onayla deyin. Sonra oyuna devam et diyelim. Kapatalım. Oyunumuz açılsın. Şimdi oyunumuz açıldı arkadaşlar. Ben demin kayıtta sıkıntı olmuş. Ben aldım. Bir daha çekiyorum yani. Çekici galerisine girelim. Buradan mod bayis diyelim. Mod bayisine bakın burada Passat var. Buradan özelleştir diyelim. Bakın burada Airline, I Airline. Buradan S V olunca arkası büyüyor. O hiç güzel değil. Normal biz Passat'ımızı alalım. Buradan dizel ya da benzin olmasını seçebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Vitesi, her şeyi burada rengini ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Arabanın buradan istediğiniz şeyleri takabilirsiniz. Tabii ki Direkt buradan arabanın içine gelelim. Direksiyonu yok şu an. Biz buraya şuna tıklayıp buradan direksiyonu kendimiz ekliyoruz. Buraya basıp araba falan da koyabiliyoruz buraya. Süs. Bakın böyle göstereyim. Buraya istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz bu üçünden birini. Bilgisayar, çanta, siyah çanta gibi. Şuraya basıp buraya top falan ekleyebilirsiniz. Sallanmasını isterseniz. Burada başka yapılacak bir şey yok. Ben aldığım için almayacağım. Siz alabilirsiniz. Çıktım. Tekrardan oyuna girelim. Bir sür diyelim. Size aracı göstereceğim. Hemen oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bakın arkadaşlar aynalar falan da çalışıyor. Üstü cam tavan. Her şey düşünülmüş. Yan aynaları her şey çalışıyor. Bir arabanın hız testi yapalım araçla. Yol tutuşu falan güzel gayet. Hızı mükemmel diyebilirim. Çok güzel gidiyor araba. Deneyelim. yüz, yüz yetmişte dönüş alır mı? Almadı tabii ki de, takla attı. Frene bastığımız için. Ama fren gücü falan çok iyi. Bak size şimdi fren gücünü falan göstereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi fren yapacağım. yüz yetmiş falan olsun hızımız. Şu an yüz yetmiş ve frene bakın. Gördünüz mü arkadaşlar, altmışa kadar düştü bir anda. Aracımızın üstü falan her tarafı simsiyah, modifiyeli, arkasında rüzgarlıklar falan çok güzel olmuş. Aracın linki yorumda, ay, açıklamada arkadaşlar, bence siz de indirin, sürün derim, çok iyi. Puanım on üzerinden on diyebilirim yani. Arabamızın bir de farlarını falan yakalım. Ama böyle selektör yapılıyor. Gece olmadığı için şu an ışıkta gözükmüyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.